Evet arkadaşlar merhaba. Football Manager T R kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipucu videolarımızda devam ediyoruz. on birinci videoda aslında şöyle kariyerin başlangıcında liglerin eklenmesi ve güncellenmesi hakkında kısa ve birkaç noktada değinmek istediğim durum var. Ee, bazı arkadaşlarımız belki biliyordur, bazı arkadaşlarımızın bilmediğini düşünerekten böyle bir e, giriş başlangıcına e, ile ilgili bilgi vermek istedim. Öncelikle ana ekranda gördüğünüz gibi en son benim kariyerde Torino ile ilgili bir görüntü menajere ait. Buradan menajer görünüşünü <laughs> düzenledi diyebilirsiniz bu arada. Ama ben buna girmeyeceğim. Kariyer kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi kariyer kısmında özellikle sizin Steam ya da e, belli başlı sitelerden indirmiş olduğunuz editör dosyalarınızı arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. Seçimi buradan yapıyorsunuz. Ve bu seçimi yaptıktan sonra mesela ben burada lig ve veri güncellemeleri diye bir kısım var. Bunu seçemiyorum çünkü neden? Bu benim editörde yapmış olduğum bir dosya. Test etmediğim için burada henüz bir tik yanmadı. Veri tabanı sizin ilk oyuna başladığınız Football Manager iki bin yirmi. İşte daha sonra güncellemeler geldi biliyorsunuz. O güncellemeler e, neticesinde şu an yirmi nokta dört nokta sıfır bende gözüküyor. Dilerseniz burada editör veri dosyalarından seçiyorsunuz. İşte e, Türklerin şeyleri ve bunun dışında kulüp ve competition dediğimiz yani transfer ve kulüplere ait isimler ve Ocak transfer detayı şu an mevcut iki bin yirminin. Onayla dediğimiz anda gelişmiş kurulum var. Hemen orada gördüğümüz kurulumu. Şimdi ben şuna değinmek istiyorum. Bir açılsın hemen. Şimdi normal şartlarda ligler arkadaşlar şurada siz açtığınız zaman <laughs> genelde Avusturya'yı falan filan seçer bu lig. Ben şunu göstermek istiyorum. Diyelim hiçbirini seçmedim. Geldim lig ekle dedim buradan. İşte hangi ligde oynamak istiyorsunuz? Türkiye Ligi. İşte İngiltere Ligi, İtalya Ligi, İspanya Ligi, genelde majör ligleri, Almanya Ligi, işte Hollanda falan filan diye seçebilirsiniz. Şimdi bir de burada Asya, Amerika ve Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Güney Amerika. Afrika'da da Güney, sadece Güney Afrika gözüküyor. Peki burada fark ettiyseniz Çin yok, Japonya yok, e, atıyorum Kuzey Kore örneğini de vereyim. İşte Afrika'da işte Sudan falan bu tarz ülkeler yok. Güney Amerika'da da sadece işte Kolombiya, Arjantin, Brezilya, Şili, Uruguay, Peru. İşte burada Bolivya'yı seçemezsiniz mesela. Böyle bir durum var. Fakat bunları seçebiliyorsunuz aslında. Bunu nereden seçiyorsunuz derseniz arkadaşlar, bunu şuradan seçiyorsunuz. Ben burada mesela genelde sizde küçük, orta ve büyük diye görürsünüz. Gelişmişe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz ülkeyi, mesela dedim ya Güney Amerika'da Bolivya ya da orada ben Arjantin'i seçmedim ama ben buraya Arjantin ve Brezilya'yı seçtiğimi düşünün. Ve yine Asya kıtasına geldim. Burada da Çin ve Japonya'yı seçtiğimi düşünün. Mesela burada geliyorsunuz. Arjantin için ülkedeki oyuncular, uyruklu oyuncular, en iyi lig kulüplerindeki oyuncular. Mesela Arjantin'in ülkedeki oyuncuları. İsterseniz mevcut milli oyuncuları. Atıyorum Brezilya'daki en iyi lig kulüplerinde, yani üst düzey lig kulüplerinde, en iyi kulüplerinde oynayan oyuncular. E, popüleri, popülerliğe sahip. Genelde popülerliğe sahip oyuncular zaten Avrupa'da oynuyor. Brezilyalı ya da Arjantinliler için söylüyorum. Bunu seçtim. Çin'de dedim ki yine en iyi kulüplerindeki oyuncular. Burada mesela Japonya için uluslararası turnuvalardaki kulüplerdeki oyuncular ki burada işte Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Liglerindeki tüm Japon futbolcuları kastediyor. Ben mesela dedim ki uluslararası, popü-, uluslararası popülerliğe sahip oyuncular. Bu da vardır. En iyi kulüplerindeki oyuncular dedim. Bakın oradaki veri tabanı kırk üç bine çıktı. Görebiliyor musunuz? Az önce otuz binlerdeydi. Şu an kırk üç bine çıktı. Ya da dersiniz ki ben bölgeyi eklemek istiyorum. Atıyorum Karayip bölgesini. Bakın Karayip bölgesinden popülerliğe sahip oyuncu var mıdır? Bilemiyoruz. Ama ciddi anlamda ya da tüm İskandinavya, İskandinavya'daki kıtanın en iyi kulüplerindeki oyuncular diyelim. Ve ben bunu az önce kırk binlerdeydi, kırk beş bine çıktı. Burada diğer gelişmiş seçeneklerde ise sahte oyuncular ve personeller kullanın-, kullanılsın. Bunu işaretlerseniz gerçek olmayan oyuncular ve personeller çıkarır size. Gerçek fikstür kullanılmasın. Bu fikstür de artık değişmeli. Yani rastgele bir fikstür oluşturuyor. Biz bunu seçmiyoruz. İlk transfer dönemindeki transfer hareketliliğine izin verme. Hani sizin o yeni bir sezon öncesinde transfer hareketliliğini burada kapatmış oluyorsunuz. Menajeri olan takımların seçilmesini engeller. Bunu da zaman zaman bazı arkadaşlarım seçebiliyor. Önemli personel eklenmesin. Mesela burada ben bunu seçiyorum ve oyuncuların özellikleri gizlenmesin derseniz Burada ne oluyor biliyor musunuz? Oyuncuların özellikleri gizlenmesi, işte burada anlatıyor. Oyuncuların özellikleri gizlenmesin. Aslında gizlenmesi gerekiyor. Bunu ben bazı oyunlarımda kapalı yapıyorum, bazı oyunlarımda açık. Genelde ben kapalı oynuyorum tabii ki. Editör kullanılmasına izin verilmesin. Oyun içi editör. Biliyorsunuz oyun içi editörde atıyorum. Yani Türkiye için söylüyorum, ligler için söylüyorum. Bunları değişmesine izin veren arkadaşlar var. Ben genelde bunları kabul etmiyorum. Oyun içi editörü sevmiyorum arkadaşlar. Oyuncuların özellikleri de gizlenmesin derseniz oyuncuların özellikleri de veri tabanında her zaman açık görünür. Oyunun başlangıç tarihini ise buradan atıyorum. Siz bir İtalya Ligi oynayacaksınız. Sezon öncesi başına alırsınız. İtalya Ligi'ne üste alır. Bu arada lig fikstüründe bunları zaten kendiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Benim aslında burada vermek istediğim durum buradaki özel veri tabanı olayıydı. Çünkü birçok arkadaşımla ben görüştüğüm zaman şunu söylüyor. Yani ben diğer ülkedeki e, takımları ya da şeyleri göremiyorum. Bir oyuna başlayalım. Buradan size daha rahat göstereceğim. Örneğin Japonya'daki bir ligdeki takımların oyuncularını görebiliyorsunuz. Lig açık değil. Lig açık olmuyor ama e, oyuncular açık oluyor. Bu da güzel bir şey. Yani ligin bir daha oynanmasını ya da oradaki bir süreyi oyun hızınızı etkilemiyor. Ama oyun içerisindeki bir gözlemci ekranında siz o oyuncuları görebiliyorsunuz. Bu da aslında bir püf nokta size. Ben bu ipucunu bu videomda vermek istedim. Birkaç dakika bekleteyim. Ben hazırladım. Profili kullan dedim. Geldim burada atıyorum. Yani farz-ı misal göstermek için Granada'yı seçtim. Devam ettim. Onayla dedim. Maksat şunları hemen yapalım. Mecbur kaydetmek gerekiyor. Şuraya deneme yazdım. Sileceğim bunu zaten. Bayağı bir data fazlalaştığı için hemen e, oyun kaydetmesini yapacak ve ben size seçmiş olduğumuz liglerle ilgili detayları vereceğim. Burada zaten biliyorsunuz ayrıntı düzeyini, pardon, lig ekle kaldırda seçmiş olduğunuz ligleri görebiliyorsunuz. Buradan aynı zamanda lig ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de birçok kez göstermişimdir sizlere.
Afrika Ligi'nden bir tek Güney Afrika'yı seçiyor. Bakın Asya'da mesela Çin yoktu ama Çin açık burada şu an. Finlandiya bakın. Norveç, İsveç. Niye İskandinav ülkelerinin şeylerini açtık. Mesela Çin Ligi'nden ne diyelim? Ee, bir Çin yazalım şuraya. Ülke dedik. Mesela Guangzhou Evergrande. Oyuncular dedim. Normalde Guangzhou'nun siz sadece oyununuzda atıyorum çok değerli birkaç oyuncusu vardır. Talisca, Paulinho, işte Elkeson gibi. Bu oyuncuları görürsünüz. Fernandinho'yu. Çinli oyuncuları genelde <laughs> göremezdiniz. Ama şu an bu Çinli oyuncuların hepsine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada bir kalecisi var. Li Dianzuo. Buna ulaşabiliyorsunuz. Diğer oyuncularına ulaşabiliyorsunuz. Yani bu sayede Çin Ligi'nde mesela defans oyuncusu varmış. üç nokta bir milyon euro. Bu sayede tüm oyunculara ulaşabiliyorsunuz. Japonya dedim. Okayama F C. Mesela ben Japonya'yı ama seçmedim herhalde orada ya. Seçseydim gösterirdi bana. Mesela düşünün, e, hangi ülke? Finlandiya dedik. Finlandiya. H J K. Finlandiya'nın tüm şeyleri açık ama Finlandiya ligi açık değil. Yanlış anlamayın. Finlandiya'nın mesela H J K hangi şeyde geçmiş? Mesela Veikas Sloge. Kausliga. Yanlış oldu. Mesela bunların ligi açık değil. Daha ünlü bir kulübü Finlandiya'da Honka vardı. Artık <laughs> iddiadan falan biliyorduk hepimiz. Ya bunun lig açık değil ama oyuncuları açık arkadaşlar. Bu sayede e, özel yaptığınız zaman istediğiniz bir ülke, İskandinav ülkelerinde olduğu gibi istediğiniz bir e, Çin, Japonya, bu bölgelerde atıyorum Bolivya, her şeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ama lig açmıyorsunuz. Sadece İskandinav ülkeleri ya da atıyorum Çin gibi ülkelerin oyuncu performanslarını, oyuncuları görüyorsunuz. Açık olmasa da ligler oyuncuların durumlarını inceleyebiliyorsunuz. Bunları anlatmak istedim arkadaşlar size bu ipuç bu videomuzda. Herkese keyifli F M dolu günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.